Bildiğiniz üzere Geometry Dash'te en çok sadece 6 tane dikenden atlayabiliriz. Ama bunu daha çok da yapabiliriz. Mesela böyle. Burada kaç tane var? 8 tane dikenden bile atlayabiliriz. Sadece bunu biraz speed pad'lerle yaparız. Böyle iki tanesini birleştirip daha hızlı olur bu. Ve onları grupa lendirerek böyle yapabiliriz. Ve işte 8 tane dikenden de atlayabiliriz. Bum. Çok kolay. Evet, hatta böyle biraz arttırarım. Hop diye geçtik. Evet, böyle istediğiniz grup ID'de yapabilirsiniz. Ama bu sefer bu kadardı. Zaten bir level'da Geometry Dash'te böyle yapılmıştı. Neyse, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.